Ay, odaklamıyoruz. Ha tamam. Tamam.
Şunları çeksem çok güzel.
Ay çok güzel. Arkadaşlar bu da her bulduğu yere girmek istiyor. Ben hiç anlayamıyorum. Her şeyi alıyor.
Tatlı Türkçe var mı?
Güzelliğine bakın. <gasps> Çok güzel çıkıyor Merve bak. Neyse böyle gerizekalı gibi şey yapmayı.
Evet. 100 lira bu normalde. Aha şu.
Şureş. Ha?
50 lira.
Ay çok şeker.
Başladı mı sen merhaba dedin mi?
Ay demedim dur.
Boş ver buraları da koyarız, komik olur.
Ay tamam.
<laughs> Salak.
Arkadaşlar şimdi. Ah dur bir. Hepinize dur. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Enes Batur, ben efekte koymaya çalışacağım oraya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oraya efekti koy.
Aynen.
Heh. Ay çok da bakıyorlar. Kız bakma. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakarsa bakan.
Ay bir şey değil mi? Benden de yani. Neyse dur. <laughs> Bugün gratis geziyoruz. Merve tabii süsüne düşkün bir insan. <laughs> Oldu. Saçının arasında mor var sandım. Çok heyecanlandım bir anda. Neyse. Gratisteyiz. Merve süslü püslü bir şeyler bakıyor.
Oje bakıyorum, çok süslüyüm.
Biraz önce tuvalete girdik. Bir tane Arap. <laughs> Bir stres olmuşum. Nefes almamaya çalışıyorum falan. O derece arkadaşlar.
Salak.
Ay tutamıyorum da. Çok kıpraştırdım biliyorum.
Böyle benim soft ojeler alasım var.
Neyse.
Bu elimdeki gibi.
Soft oje alası varmış. Hadi seçelim. Size biraz burayı mı gezdirsek? Ay yemin bu da burnumu ha.
8 lira olmuş bu oje.
Oh.
Bir oje 8 lira.
8 lira olmuş bir oje. Günah be günah, biz de insanız.
Var mı? Bu renk güzelmiş.
Duyuyorlar mı acaba?
Duyarsa duysun kimse bizi tanıyor.
Doğru. <laughs> Devam. Ay çok çirkinim ha.
Geçen şunu sporda bir kızda gördüm. Hoşuma gitti.
Tut. Bir fotoğraf çekilmişiz Merve ile biraz önce. Aynada hemen gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel çıktık ha.
Ya da sen bana fotoğrafı atarsın, ben videonun içine koyarım. Edit 8 zoom gibi.
Oo, teknoloji. Teknoloji çok gelişmiş abicim. Durun göstereceğim.
Şu oje ya çok güzel olur tırnakta ya da çok çirkin.
Çok tatlıyız ha. Kral ne yapıyorsun be? Merkeze snap attım görsünler. Gitmiyor kız benim şeyim. Sana bağlanmıştım. 32 GB internet bitirdik arkadaşlar.
Hayır, 2 GB'ı bitmiş de.
<laughs> Şimdi ben bunu nasıl durdurabiliyorum pardon.
Bunları çok seviyorum. Baksana şuraya çek.
Şu renge bakın. Ay odaklamıyoruz. Ha tamam. Tamam.
Şunları çeksen çok güzel.
Ay çok güzel de işte. Güzel. Ay bunu ben taksam kezban gibi olduğum için.
Ben takıyorum vallahi, kezban oluyorsam da oluyorum.
Allah'ım.
Çok seviyorum.
<gasps> Nursena. Buradan Nursena kankam sesleniyorum. <laughs> Nursena'ya seslendim iki arada.
Çok güzel.
<laughs> Nursena ünlü yaptım kız seni de vallahi.
Aynen 180 kişi ünlü.
Tam olsun. Nereden başlasan kârdır kankam. Nursena'nın doğum gününde buraya mı gelsek kız?
Fotoğraf.
Tam ay evet çık hadi. Kapak yapıyorum. O zaman oha ilk defa bir yere kuruyorum şu an bunu. Kurduk. Görebildiğinizi görürsünüz artık.
Bunlar çok tatlılar. Dobby'ye benziyor. Ama daha tatlı.
Daha tatlısı. <laughs> Dobi çirkin. Abi şuna oturduğunu düşünsene. Şuna. Şuna götünü koyuyorsun.
Ağrım ama.
Ay pardon. Çok şirinmiş. Ay yerim. Kır kız. Ay kafama sığmadı.
Aa, burada acaba bucket hat var mı?
O ne be?
Ya işte almak istedim çanta. Ay ben bunlar çok hoşuma gidiyor.
Ben çekmeyi unutuyorum kanka. Dur bakayım.
Böyle yazın takıyorlar, çok hoşuma gidiyor.
Arkadaşlar bu yapıda her bulduğu yere girmek istiyor. Ben hiç anlayamıyorum. Her şeyi alıyor.
<laughs> Miniso'dan <coughs> Miniso'dan sadece iki şey aldım. O birisi toka zaten, diğeri de kasa arkası indirimiymiş. O zamana kadar sadece elimde bir şey var. Yeter. Yeter.
Geldim canım. Hemen geldim.
Bunlar çok hoşuma gidiyor. Ya buraya Merve Alper. <laughs> Bak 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 ne yapacağım.
Takip edin. Takip edin. Subscribe. Ay ay ay. Hiç güzel değiller ha. Bakayım şöyle bir. Hiç ben... Ay çok tatlıymış dur. Bütün lafımı geri alıyorum. Çok güzelmişsin kız. Dedim ki bakın şurada ben varım. Şimdi Merve Hanım kendine. Şimdi Eda Oz Yoğurt. Girin bakın <laughs> son postumdaki.
Mesela izlemiyordur bu arada.
Son postum Nursena. <laughs> İzliyordur kız. İrem Mesleği de buradan. Canım arkadaşım seni çok seviyorum. Dur devam edelim. Ay Allah. Şu hani bir şapkalar var ya. Adı ne kanka onların? Ben ne bileyim adını ya. İşte şapka var bir tane şapka. Ondan almaya gidiyoruz.
Şapka hariç her şeyi aldım. Kolumu kanatmışım.
Aynı olsa da kendimizi çeksek. Ah. Ay herkes sanki ünlü bir YouTuber'mışız gibi <laughs> şey yapıyor, kafasını çevirerek geçiyor kameranın önünden.
Bir şey olmaz.
Korktum.
Üf, ben sinir oluyorum. Her seferinde böyle oluyor. Benim çantamı aramışlardı bir ara.
Allah seni. Hop. <laughs> Şimdi de H&M'e gelmiş bulunuyoruz. Kimse yok lan. Baksanıza ışıkları bile kapatmışlar. Dükkan kapanmış. Çöküş, iflas.
Dükkan batmış.
Batmış, gerçekten batmış. Efendim. Tamam. Tamam.
Şapka arayışı içindeyim. Garip Merve bilmiyor o zaman. Şapka bulamayacağım.
Tamam. Piştik, piştik. Allah. Şimdi Starbucks'a gidiyoruz.
TikTok kahvesi alacağız.
Bu tiktok kahvesi olacakmış.
Kesin ben yerim. Çünkü Starbucks'ın kahvelerini çok beğenmiyorum.
Şurası çok kalabalık lan. Neyse canım. Sanki kendi vlogummuşçasına. Salak yine bir şeyler yapıyor.
Bu ice white mocha yapıyor. Kremasız white mocha yapıyor. Yani bilmem. Böyle hep tepki videoları çekmişler, çok beğenmişler falan. Ben de çok merak ettim. Biraz onun olayından bahsetmek istiyorum. TikTok izliyor musunuz hiç bilmiyorum ama ben karantinada <laughs> bayağı bir bağımlılık yaptım. Ve böyle sevdiğim videoları izledikçe hoşuma giden videolar çıkmaya başladı. İşte böyle onları beğendikçe, kaydettikçe falan. Ve sonra işte önüme bu kahveli video çıktı. Ve buna 40 küsur K tepki gelmiş bu videoyu. İzlediklerimin %90'ı bayağı beğeniyordu. Ve ben bunu gördükten sonra ve izlemeye de devam ettikçe, önüme çıktıkça aşırı merak ettim. Ve ben de işte ne zaman gidersem Starbucks'a kesin şey yaptım. Neydi onun adı? Anlatım bozukluğu yaptım ama neyse, şu an gece 12 mi? 12 değil, 1 olması lazım. 1'e 20 dakika var. Neyse, tam bunları geçiyorum. İşte denemek istedim ve dedim ki Venti Ice Coffee, 4 pompa White Mocha ve Sweet Cream. Kadın böyle kaldı. Menüden falan seçmemi bekledi. <laughs> İşte dedi ki hangi Ice Coffee'den bahsediyorsunuz dedi. Anlamadım dedi. Bu sefer ben anladım. Çünkü oradaki sadece Ice Coffee diyordu. Bir de benim izlediğim video Amerika'da çekilen bir şey yani. Türkiye'de hiç denenmiş mi bilmiyorum. Hiç bakmadım bile yani YouTube'da. İşte ondan sonra Orada bir tane arkadaşın çağırdı çalışan. Onu da izletti falan. Öyle. Çok bir olayı yok. Ama kahve güzeldi. Beğendim yani, kalorisi düşük diye <laughs> kendim avuttuğum güzel bir kahveydi. İzlemeye devam edin o zaman.
Arkadaşlar bu Merve salak.
Tamam mı?
Whipped cream diyor. Whipped cream ne oluyor?
Şöyle düşünüyorum, 95'e buraya vermiyorum.
Yani ben white mocha.
Ice Ice coffee istiyor değil mi? Ice coffee.
Evet.
White mocha
Hı.
Double shot yapıyor ya.
Şey yapıyor.
Beyaz çikolata yapıyor.
Misto yapıyor abi. Bak.
Sürahide döktüğüne. Sürahide krema döküyor işte.
Sürahiden.
İyi mi? Double shot yapıyor.
Ve boylar.
Çok çok gergin şu an, çok.
<laughs> Ben girmedim.
Ice coffee.
Bence boy daha büyük değil mi ya?
Evet, ben de öyle geldim.
Hı hı. Whipped cream.
Tamam, double shot'ı kremasını yapıyor.
Double shot.
Beyaz white mocha yapıyor. Double shot'ı kreması yapıyor.
Kreması var zaten.
TikTok'ta bayağı şey, yabancılarda ünlü, Türk yapan hiç görmedim. Merve.
Şu an herkesin beyni yandı.
İlk Türk yapan beni. <laughs>
Herkesin beyni yandı senin yüzünden.
Hı hı. Ice white mocha 4 pump olsun.
Ne bileyim ben.
Süt yerine şey o zaman. Double shot sütü.
White süt de var mı?
Değil mi?
Ama çok merak ediyorum. Günlerdir canım çekiyordu.
Arkadaşlar Merve salak.
Vallahi yaptım. Yeni yaptım.
<laughs> Bak, uğraştırdın insanları ha. Bak ben ne istedim?
Ya ne bileyim. Ne bileyim ben.
İşte. Olmaz. Bekliyor herkes.
19.75.
Ay Allah. Ay.
Orada yani şimdi o tarafta 7 ayrı çeşit menü var. Bizimle kıyaslanması bile şey.
Evet,
Bizde 3 çeşit var.
hatta bazı Starbucks'larda şey böyle ekstra başka.
Adamlardaki kahve kültürü bir
Ay bunu nereye açacağım mı?
Yani biz deyince biz de bilmiyoruz bazen ne istediklerini.
Mağazanın içinde gezebiliyor muyuz yoksa kahvemiz oldu?
Oha çok iyi. Allah'ım ben çok iyi bir şey.
Çeksene.
Tut, elim koptu.
Ay çok heyecanlandım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne kadar hızlı oldu kız.
Merve salak. Annen arıyor Merve. Yine ben.
Mangonun tasarımına benziyor.
Nefes alamıyorum. Ne çektik be. Gerçi şimdi Kotan'a geldik. Ay burada kimse yok bakın. Merve var ya şey gibi geziyor. Ay çok güzel. Şuradan hemen kendimizi... Aa, arka kamera. Tüh bekleyin. Ay dur tutamadım. Anlamadım.
Hadi şöyle gidelim.
Ve Ikea'ya gidiyoruz. 5 saniye içinde mi gidelim? Bunu kim yapıyor lan? Ha Danla Bilic. 5 saniye içinde 1, 2, 3, 4. <laughs> Nereye geldik? Ay öldüm. Güzel bir yere gelmiş bulunmaktayız. Da. Ben size Ikea'ya gideceğiz demiştim. Pardon çok özür dilerim. Ne? Ha işte şu an gidiyoruz. Artık idare ediverin yani bu da. Ay bir fotoğraf çekeyim hemen gösteriyorum bunu.
Tamam. Fotoğraf mı çekeyim?
Tut. Ha yok ben çekindiğimi göstereyim.
Şu an çok güzelim. <laughs> İkea nereden geçeceğiz? Oh. Göbeğim çalıyor. Ben sen tut, sen bugünün vlogu.
Bakın. Oh. Şu bak.
Sen atarsın ama ben çıkartma olarak eklerim.
Ay dur göremiyorsunuz ki. Tüh. Neyse canım beni takip edin. Eda Ozyurt. İki uyla. Oradan şey yaparız. Ay dur bekle maskem. Tut şunu. Tut maske yok. Ha?
O. Sonunda. Şurada durmak
Geldik arkadaşlar. Gerçekten soğukluk istiyorum. Öldüm piştim valla.
Sıcaklık yukarı çıkar ama. Aşağı
Sus kız. <laughs> Çok biliyor bu ya. Gerçekten. Hı, eldiven.
Ablamın eldivenlerinden sonra.
Gerçekten durun bunu şunu bir yere sabitleyip söyleyeceğiz. Arkadaşlar eldivenlerimizi giyiyoruz. <laughs> Ay benim elim girmiyor. Tamam girecek. Gerçekten biz burada çekilemeyiz. Çünkü burası orası değil. <laughs> Yok yani. Size buraları neden göstereyim bilmiyorum ama. Olsun canım sonuçta. İzlemiyorum. Boşsunuz boş. Evde oturuyorsunuz. Ne yapacaksınız başka?
Kutulu kutulu bir yer yok mu ya burada? Kardeş bakın evime geldik arkadaşlar. Burası benim evim. Şurası mutfağım olur kendileri. Şurası yatak odam. Yatak odamda misafir var mı?
<laughs> Yatak odasındaki misafire merhaba. Çok güzel. <laughs> Ay, hiç beklemiyorum.
Gidelim. Sude Alkış gerizekalısının aldığı şey kaç lira vermiş Allah için? 200 lira vermiş. Çekerim canım, dur hemen. Dın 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 dın. Karanlık çıkıyor biraz. Ay arkadaşlar burada yine ben gözüküyorum. Durun. Dur çekemedim kız. Okey. Bakın.
Şuna bakar mısın? Çok tatlı.
Şurada biz varız. Elime de eldiveni sokturttular. Yürü. Terledim.
Verir mi?
Ne bu?
Tebeşir.
Ne yapacağım onu?
Resim çiziyor. Şey kaldırımı falan.
Sen salak mısın yavrum? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Babam izin vermez.
<laughs> Güzelliğine bakın. <gasps> Çok güzel çıkıyor Merve bak. Neyse böyle gerizekalı gibi şey yapmayın.
Evet.
Kimdeydi lan? Şunu bir gel. Aa eski arkadaş. Bu birinde vardı kanka. Bu kimde vardı?
Ünlülerde mi?
Evet YouTuber. Bunu bulana hiçbir şey vermiyoruz. Ne istiyorsun daha bulmuşum. Abi bu birinde vardı eminim ya. Baban arıyor Merve.
Bir tane çok güzel kutular var. Şey, ablam almıştı böyle içine fırçalarını, kalemlerini koyuyordu. Ondan alasım var. Sen de alırsın, çok güzel.
Ne?
Böyle bembeyaz, çok tatlı, böyle metal oluyor.
Bakmam gerek. Şu iğrenç kokuyor. Oha bu kurabiye kokuyor. Bunu alsana. Da yukarıdaki daha güzeldi kanka.
Alacağım onu.
Ama bu da güzel. Okay go.
Şu maviye de bakmak istiyorum.
Mavi. Ne kokuyor olabilir?
Hindistan cevizi, bu da çok güzel kokuyor.
Geç bunu geç. O daha güzel kokuyor gel.
Ama bu odama uyar mı?
Bu daha güzel kokuyor. Tabii uyar gel buraya. Ben direkt yemek yerine gitmek istiyorum ama ya.
Acıktım ben.
Tabii oğlum.
Bence acıkalım öyle gidelim.
Her an için acıkabilirim. Ve ev yemeği. Aa, en sevdiğimiz şey. Anne için rahat olsun. Ev yemeği yiyor kızım. Bakın bu benim aynam olur kendileri. Güzel fotoğraf gel çekelim. Gel buraya.
Senin telefonla da çekelim.
Kapat ya, kapat.
Konuş. Konuş Eda.
Çok açım. Az önce şurada bir adam bize sataşmaya kalktı. Öldürürüm ben onu. Resmen şunu sokacağım.
Geriye gidemedik ki. Nasıl gidelim?
Evet, arkamızda kadın vardı. Nasıl gidebiliriz ki?
Evet.
Yok ya, sosyal mesafe.
Kadın demiyor.
Çok dinleseydin kadına göt göte girmezdin o sırada.
Adam.
Karısıyla dip dibelerdi. O zaman sosyal mesafe.
Tamam.
Ateşimizi ölçmüyorlar mı? Ölçüyorlar.
Evet de arkamıza gidemedik zaten. Kadın kocamandı arkamızdaki.
Evet. Yerimize geçin falan dedi. Neden yaptığını da anlamadım. Açım. Neyse, ne yapıyorduk? Yemek.
Bakalım ilk senin impression'ını alalım. Duygu Özaslan X Merve Alper.
Hazır mıyız? Çok heyecanlı.
Sosundan ben çok şey emin değilim. Balık gibi kokuyor biraz.
Çok güzel.
Ciddi misin? Konuş. Nasıl buldun yemeğini?
Evet arkadaşlar. Güzeldi. Çok hızlı yedim ya.
Evet ben hala... <laughs> Ben çünkü fotoğraflara baktım.
Evet. Güzeldi arkadaşlar. Bura metro mu lan?
Hı hı. Gezmek ister misin?
Hadi.
Bence alışveriş merkezinde bucket hat arayalım.
Bakın ne?
Şapka.
Bence de. Bununla bir şapkayı bulamadık. Bir fotoğraf çekildik bir sürü. Şimdi güzeller var da emin olamıyorum. Ben bunlara bir edit yapsam. Fişek.
Aa, kendin konuş biraz. Seni severler. Video çok uzun olduğu için direkt kapatışa geçiyorum. Ve başka telefonumdan çekmeye devam ettik. Çünkü telefonumun şarjı çok az kalmıştı. Kalite biraz düşük olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Niye kapanmıyorsun? Anam kedi.
Kız kedi.
Kedi. Kedi pıs pıs pıs.
Kedi. Evet arkadaşlar.
Birazcık şeyin benzer.
Hiçbir şeyim bitmedi. Öyle mi oldu?
Evet öyle oldu.
Hayır arkadaşlar.
Bakın öyle.
Hayır, yok yok.
O da böyle yapıyordu he.
O bana özeniyor. Nasıl bitiriyorduk? Bekle dur bekle YouTuber'lar.
Tamam sen konuş, ben en son kapatırım.
Ha tamam, şöyle şöyle.
Ben senin kapatmanı istiyorum.
Ha tamam. Arkadaşlar bugün var ya bir yorulmuşum bir yorulmuşum. Çok yoruldum. Gerçekten bir sürü şey aldım salak.
Ikea'da çok şey yaptık. Dolandık.
Labirent gibi ya, böyle şey mi olur?
Asıl alışveriş merkezi labirent gibi 10 yerden çıkışı var.
Doğru. Gerçekten bunun 10 yerden çıkışı var.
Bir de şey oldu.
Bir yerden çıkıyorsun ama öbür yere oradan giremiyorsun. Ama alışveriş merkezinin içindesin ama hani öyle anlatamadım ama siz anlarsınız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, elimle çekmeye karar verdiğim anlardan birindeyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne yaptığımızı anlatmayacak mısın gün içinde?
Çok şey yaptık ya, izlesinler aman bana ne be. Bununla mı uğraşacağım ben, bir daha video çekmem sen.
Gerçekten ilk ve sondum.
Nursena'ya selamlarını söylemiştim videonun başında.
Aa Nursena. Nursena.
Nursena kesin izlemiyor biliyorsun.
Nursena bunu sana izleteceğim. Nursena Sagiroğlu.
<laughs> Instagram'ını etiketliyor şey.
Nursena bunu...
Videonun içine koyuyor.
Dur İrem Mesut'u de biraz şeyini yapalım. İrem Mesut'e...
Evet, İrem Mesut de çok üzülecek.
İrem Mesut'un...
Ayırıyor arkadaşlarını.
Tövbe de. İrem Mesut'un Instagram hesabı. Bekle İrem Mesut'e.
Eda'nınkini de koyarım.
Ay benimkini...
Ama videonun
Oh yeah!
içine editlerim.
Ah tamam. Yaz. İrem Mesut'un hesabını şuraya, Nursena'nınkini şuraya, benimkini de şuraya.
Arkadaşlarına sorarsın. <laughs> Kendiminkini de bu hepsini bırakayım.
Bak tamam mı? İrem Mesut'unkini şuraya koy. Nursena'nınkini şuraya, benimkini de şuraya.
Ben kendiminkini de böyle
Yukarıdan insin.
yukarıdan aşağı 5-10 tane.
<laughs> Aynen. İzlediğiniz için teşekkürler. Bütün tuşlara bak. İlk önce dislike'a basıp sonra like'a basınca <laughs> IQ'nuz beyinler yanıyor. Abi bunu nereye koyacağım ya? Ben elimde tutmak istemiyorum.
Ya al tuttum. Çok yoruyorsun beni.
Tamam. Sondur gitsin.
Ben asla videolarımın sonu videomu beğenin, abone olun ya da yorum yap. Yorum yok
Sen sus ben derim. Videonuzunu beğenin. Ben çektim kız, videomu beğenin asıl.
demiyorum diyecektim.
Ben diyeceğim sus.
Kendileri istiyorsa beğenir, istemiyorsa beğenmez. İstiyorsa yorum yapar, istiyorsa abone olur. Ben çünkü çok böyle video izlerken çok rahatsız ediyor beni. İkide bir abone olun, abone olun bilmem ne.
Neyse devam.
Bunu dedikten sonra hepsi abone der.
Abone olun. Ay uyuyacağım şimdi.
<laughs> Yeter artık.
Dur bekle, 3 5 saniye içinde kapanıyor. 3 2 1 1 4 5.